Efendim hepinize merhabalar. Alternatif Sağlık Sen T V'den e, selamlar, saygılar. E, Sayın e, Sendika Genel Başkanı Tamer Bayrak ve Sendika Danışmanımız Hüseyin Ayhan Bey ile karşınızdayız. Sayın Genel Başkan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Sayın Danışman Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, nasıl gidiyor sendikal hayat, mücadele? E, önce e, şöyle bir girizgah yapalım programımızla.
Güzel. Güzel, evet. Ee, sağlık çalışanlarının birçok sorunu var.
Hı hı.
Ee, pro, sağlık çalışanlarının sorunlarını da e, dile getirip onların sorunları hakkında çözüm bulmaya çalışıyoruz gücümüz yettiğince.
Sayın Danışmanımız e, sendikal mücadelenin neresinde, nasıl gidiyor? Neler söylemek ister?
Şimdi
E, çünkü konu başlıklarımıza biraz sonra gireceğim.
Evet.
E, bir rahatlama e, şeyi yapalım istedim, turu yapalım istedim.
Haydar Bey şöyle. Evet. E, yaklaşık otuz yedi buçuk yıl kamuda çalışmış ve e, bin dokuz yüz doksan yedi yılından bu tarafa S T K'ların içerisinde birisi olarak Türkiye'de e, şu an e, gerek sağlık gerek iş kolunda çalışan işçiler pozisyonundan sendikaların anlam kayması yaşadığını hep beraber şahit oluyoruz. Dolayısıyla e, aslında literatürde sendika e, hak aramak için olurken şu an maalesef hak aramanın dışına çıkmış yan ve yandaşçılık yapmakta. Şu an ülkemizde maalesef ki İ L O Sözleşme A B normlarının dışında bir sendikacılık yürütülüyor.
Evet. Bu da e, üzüntü verici diyebiliriz sendikal e, mücadele açısından.
Evet.
Evet. Alternatif Sağlık Sen sanırım bu e, algıyı değiştirmek için yola çıktı.
Evet.
Ee, Sayın Genel Başkan, neden Alternatif Sağlık Sen? Hangi iş kolunda faaliyet gösteriyoruz? Ya ve e, ne zaman kuruldu sendikamız? E, bunlarla ilgili sizden bir ön bilgi alalım.
Tabii ki.
E, buyurun efendim.
Alternatif Sağlık Sen iki bin yirmi üç yılı sonunda Sağlık ve Sosyal Hizmetler İş Kolunda çalışanların hak ve menfaatlerini aynı zamanda özlük haklarını koruması için kurulmuş bir sendika.
Evet. E, yani bu noktada e, sağlık e, alanında e, örgütlü bir şekilde e, sendikamız mücadelesini sürdürüyor.
Evet, sağlık iş kolundayız. Evet.
E, kaç üyemiz vardır e, Türkiye genelinde?
Ee, şöyle şube, şube olarak şubemiz yok.
Kaç şubemiz vardır? Hı hı.
Ee, üye sayısı olarak da hiçbir zaman e, sayılar üzerinden yol almaya çalışmadık. Biz e, Olabildiğimizce sendikamızın üyesi olsun ya da olmasın tüm sağlık çalışanlarının yanındayız.
Hı hı. Yani hedef sendikal mücadelede sağlık alanındaki hedef nedir?
Hedef e,
Biraz önce Hüseyin Bey'in söylediği o algıyı yıkmak olabilir mi?
tabii ki evet, evet.
İlk hedef olarak. Çünkü sendikal...
Sendikacılığın sadece kelime, kelimeden ibaret olmaması, sendikacılığın kelime anlamını yapmanın peşindeyiz.
Evet, Hüseyin abi sizin söyleyeceğiniz bir şey var mı bu noktada bu sorularla alakalı olarak?
Tabii tabii. Şimdi Haydar Hocam şöyle bir şey var. Aslında Türkiye'de e, dediğim gibi işçi sendikalığından başlayıp e, iki bin bir yılında e, kamu sendikacılığına dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendikalar Kanunu'na gelinceye kadar e, bu süreç çok devrimler, çok devrilmeler yaşadı. E, var olan e, bir hak, kamu hakkı, e, kamu çalışanların sendika kurma hakkı ne yazık ki bin dokuz yüz yetmiş bir yılında e, ne yazık ki e, elinden alındı. Neydi mesele? O dönemki yaşanan siyasi kargaşa, angajmanlar vesaire ve artı askeri e, çıkışlar bu devlet memurlarının e, sendikal haklarının elinden alınmasına neden oldu. Ne zamana kadar? iki bin bir yılına kadar. Peki bu iki bin birdeki çıkan dört bin altı yüz seksen sekiz mevcuttaki sendikaların işine yarıyor mu? Bana göre yamalı bohça yaramıyor.
Evet. Ee, Sayın Genel Başkan, tekrar size dönüyorum. Alternatif Sağlık Sen neden kuruldu? Parola neydi? Hedef neydi? İlkeler neydi? Ee, biz izleyenler için e, bilgiler alalım isteriz sizden.
Tabii ki. Tabii ki.
Buyurun efendim.
Alternatif Sağlık Sen politize olmuş, siyasallaşmış, aynı zamanda bir inanç çerçevesi etrafında olan sendikaların aksine bağımsız olarak siyasallaşmadan her türlü siyasi zümre ile görüşüp çözüm üretmek, tüm inançlara değer vermek ve kişi özgürlüklerine saygı duyan A B normları ve İ L O Sözleşmesi çerçevesinde sorunları çözüm aramak için hak, adalet, liyakat, kariyer ilkeleri doğrultusunda yola çıkmış bir sendikadır.
Evet. Siyasallaşma dediniz. Ee, Hüseyin Bey de biraz önce e, sendikal mücadeleyle alakalı bazı eleştirilerde, tespitlerde bulundu.
Evet.
Siyasallaşma. Sendikalarımız şu anda e, hak ve e, hukuk mücadelesinde, yani e, üyelerinin hak ve hukuk mücadelesinde, özlük haklarında yeterli performansı sergileyebiliyor mu yoksa siyasallaştı mı? Çünkü siz de ona vurgu yaptınız, siyasallaşma ile alakalı.
Şimdi evet Haydar Bey, şu anki mevcuttaki sendikalar tamamen promosyon sendikacılığı yapıyor.
Evet.
Yani yola çıkıştaki e, söylemlerinin tam aksine.
İnsanlara ufak promosyonlar vererek insanların gönlünü almaya çalışıyorlar. Herhangi özlük hakları dola, özlük hakları konusunda da bir kazanımları yok.
Evet.
Maalesef.
Peki Sayın Genel Başkan, bir sağlık çalışanı neden Alternatif Sağlık Sen üyesi olmalı?
Hı hı.
Bu konu başlığımız hakkında da sizden bir görüş alalım. Buyurun.
Tabii ki. Alternatif Sağlık Sen neden olmalı sağlık çalışanlarımız? Alternatif Sağlık Sen promosyon sendikacılığı değil, üyelerinin hak ve menfaatlerini korumak, kollamak, usul ve ul-, ulusal ve usul uluslararası hukuk normlarını çalıştırmak, yine ulusal insan gücü planlamasını çalıştırmak, oluşturmak için ilgili bakanlıklar ve kurumlar ile ortak hareket etmek için, ettiği için.
Hı hı.
Şimdi ben burada bir şey söyleyebilir miyim acaba?
Tabii, tabii buyurun.
Biz biliriz ki e, İ L O e, Sözleşmesi, Uluslararası Sözleşmesi sivilleşmeyi ön plana tutar. Sendikalarda e, olması gereken bazı atıflardan bahseder. Yani bir sendika kuruluyorsa az önce dediğiniz gibi amaç ve kapsamı içerisinde neler olmalı? Bir kere anayasanın ve kanun hükmünde kararnamelerin, yönetmelik ve mevzuatların ve yönergelerden doğan yasal hakların kullanılmasını sağlar. Kanun ve mevzuatlar, mevzuatlarda olmayan içerikleri kesinlikle e, sendika üyelerinin üzerine baskı unsuru olarak kullanılmasını ortadan kaldırır. E, daha iyi çalışma koşullarını sağlar, daha iyi ücret ve eşit haklarda çalışmanı sağlar. Meslek hastalıklarının önlenmesini sağlar. Biliyorsunuz altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunla işçi sağlığı güvenliği kurulmuş olsa da maalesef sadece göstermelik taramalar yapılmakta. Sendikaların amacı daha da çok bu altı bin üç yüz otuz birin içerisine mobbing kavramını sokaraktan burada çalışan polikliniğinin oluşturmasını sağlamalı. Ben teşekkür ediyorum.